Merhaba sevgili dostlar. Kitap okuyorsunuz ama okuduktan kısa bir süre sonra ne okuduğunuzu unutuyor musunuz? Ya da kitabı okudunuz, bitirdiniz ama gerçekten de tam olarak anlamadınız. Ne okuduğunuzun tam olarak farkına varamadınız. Bu videoda size 7 basit ama etkili kuraldan bahsetmek istiyorum. Nasıl verimli okuyabilirsiniz? Öncelikle kitap okuma alışkanlığınız var mı? Bundan bahsetmek istiyorum. Eğer kitap okuma alışkanlığınız yoksa benim bundan önceki neden kitap okumalıyız videomu izleyebilirsiniz. Burada neden kitap okumalıyız ve nasıl okumalıyızla ilgili bir takım bilgiler vermiştim. Eğer kitap okuma alışkanlığı kazanmışsanız o zaman gelin sizinle bir deney yapalım. Her iki elinizin parmaklarını açın tarak gibi ve iki elinizin parmaklarını birbirine geçirin. Ve sonra baş parmağınızın nasıl konumlandığına bakın. Eğer sol parmağınız üstte duruyorsa beyninizin sol lobu daha baskın. Eğer sağ parmağınız üstte duruyorsa o zaman beyninizin sağ lobu baskın demektir. Bu ne demek? Bu kitap okuma alışkanlığınızın nasıl kolay olup olmadığıyla alakalı. Yani şöyle diyeyim, sol lobu baskın olan insanlar kitap okumaya daha elverişli, daha çabuk adapte olan insanlar. Eğer beyninizin sağ lobu baskınsa kitap okumakta biraz zorlanıyor, konsantre olmakta sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Endişe etmeyin. Bu demek değil ki sağ lobunuz baskın, kitap okuma alışkanlığı edinemeyeceksiniz ya da verimli okuyamayacaksınız. Tabii ki atalarımızın dediği gibi işleyen demir ışıldar. Şimdi isterseniz hemen kurallarımıza geçelim. İlk kuralımız amaç. Önce okuyacağınız kitabı ne amaçla okuyacaksınız? Kafanızda bunu belirleyin. Yani bir roman mı okuyacaksınız? Bilim kurgu mu okuyacaksınız? Tarih kitabı mı okuyacaksınız? Dersiniz için bir araştırma yapıyorsunuz, bir tez araştırıyorsunuz, onunla ilgili bilgi edinmek için mi okuyorsunuz? Keyfi bir okuma mı? Önce amacınızı belirlemeniz lazım. Ve bu amacı belirlerken kafanızdaki soruların cevabını aradığınız için daha etkili, daha dikkatli okuma yaptığınızın farkına varacaksınız. Yani eğer bir kişisel gelişim kitabı okuyorsanız bir yönünüzü geliştirmek için bu kitabı almışsınızdır muhtemelen. Diyelim ki insanlarla daha etkili iletişim kurma üzerine bir kitap aldınız ve okuyorsunuz. Beyin amacınızı bildiği için o bölümlere odaklanacak ve dikkat kesecek. Böylece okuma veriminiz amaca yönelik daha artmış olacak. Yani amacınızı bileceksiniz. İkinci kuralımız not alarak okumak.
Kitap okurken kitabın üzerine, bir deftere ya da kitabınızın üzerine iliştirdiğiniz küçük post-itlere, not kağıtlarına küçük notlar alabilirsiniz. Bu okuma veriminizi artıracaktır. Buraya beğendiğiniz bir sözü, o paragraftan anlamak istediğiniz kısmı ya da çok hoşunuza giden kısımları not alabilirsiniz. Kitap boyunca böyle notlar aldığınız zaman kitabı bitirdiğinizde elinizdeki bu notlardan hareketle daha iyi okuduğunuzu ve kavradığınızı fark edeceksiniz. O halde not almak çok etkili bir yöntem. Bunu ünlü yazarlar, düşünürler, büyük liderlerde de görebiliyoruz. Bilmiyorum, Anıtkabir'e gittiniz mi? Anıtkabir'de Atatürk'ün okumuş olduğu 4000'e yakın kitap var. Bu kitaplar bir kısmı açık olarak da sergileniyor ve Atatürk'ün üzerine almış olduğu notları göreceksiniz. O da etkili ve verimli okuyabilmek için kitabın üzerine not alanlardanmış. İşte böyle düşündüğünüz zaman herkesin bir yöntemi olduğunu fark ediyorsunuz aslında. Üçüncü kuralımız nedir dersek, üçüncü kuralımız aktif okuma. Aktif okuma nedir? Aktif okuma sadece satırları böyle seri olarak okuyup geçmek demek değildir. Zihinsel olarak yazarla ya da kitapta okuduğunuz roman kahramanıyla empati kurma anlamına geliyor. Eğer kitap okurken kendinizi yazarın yerine koyuyorsanız ya da oradaki bir roman kahramanının yerine koyup olaylara müdahil oluyorsanız okuduğunuz kitap aklınızda daha çok kalacaktır. Mesela böyle Bülbülü Öldürmek romanı Harper Lee'nin, bilmiyorum okudunuz mu? Çok beğenerek okuduğum romanlardan biri ve yıllar önce okumuş olmama rağmen hala aklımda. Harper Lee aslında hayatı boyunca 2 tane roman yazmış ve bu otobiyografik bir roman. Pulitzer ödülü almış bu romanla. Gerçekten muhteşem bir roman ve çocukluğunda yaşadığı şeyleri anlatmış burada. Ve bir çocuk gözünden her şeyi yansıtmış okuyucuya. Ve ben bu romanı okurken gerçekten çok etkilenmiştim ve o küçük çocuğun yerine kendimi koymuştum. Bakın hala yıllar yıllar önce okuduğum halde romanı hatırlıyorum. Ve orada hatta ben de notlar alıyorum bazen okurken. Oradan hatırladığım çok etkili bir söz var. Bir insanı anlamak istiyorsanız onun ayakkabılarını giyip bir süre onun gibi yürümeniz gerek diye bir cümle vardı, hala hatırımda. Bakın kendimi roman kahramanının yerine koyup okuduğumda aklımda kaldığını, yıllar sonra da hala size burada o konuyla ilgili bir şeyler söyleyebildiğimi görüyorsunuz. Verimli okumak istiyorsanız demek ki kendinizi karşınızdaki kahramanla ya da yazarla özdeşleştirip empati kurmanızın okumaya fayda sağladığını göreceksiniz. Dördüncü kuralımız Kendi kelimelerimizle romanı özetlememiz. Bu kitap bittikten sonra bütün kitabı özetleme şeklinde olabilir. Özetlediğiniz zaman aklınızda kalanları kağıda geçirdiğinizde kitabı yazarak çalıştığınız için, özet çıkardığınız için kitaptan ne anladığınızı, ne anlamadığınızı fark etmiş olacaksınız. Bir diğer kuralımızsa tekrar etme ve anlatma. Bu da çok etkili arkadaşlar. Günümüzde özellikle birçok arkadaşın kitap kulüplerine üye olduğunu görüyorum. Bu yüz yüze olabilir ya da sosyal medya aracılığıyla olabilir. İnsanlar okudukları kitapları birbirine anlatıyorlar, tavsiye ediyorlar. Kitaplar hakkında birbirleriyle fikir alışverişinde bulunuyorlar. Bu gerçekten okuduğunuz kitabı anlamanızı ve unutmamanızı sağlayan en etkili yöntemlerden bir tanesi. Okuduğunuz bir kitabı başkasına anlatın. Anlatırken emin olun aklınızda daha iyi kalacaktır ve başkalarına hem başkalarına faydanız olacak hem de kendiniz ki okuduğunuz kitabı çok daha iyi kavramış olacaksınız. Altıncı kuralımız ise bağlantılar kurma. Bağlantı kurma nedir? Kendi hayatımızla okuduğumuz kitabı özdeşleştirme. Yani mesela okuduğunuz bir romanda bir lider karakter var ve orada bir yönetici işte bir çalışanına mobbing uyguluyor. Belki kendi hayatınızda böyle bir şey yaşadınız ya da yakınınızda bir arkadaşınız böyle bir şeye maruz kaldı. Bunu ilişkilendirdiğiniz zaman aklınızda bu kitap, aa evet bu konuyu işlemişti, bununla ilgiliydi diye ve orada yaşanan anekdotları kendi hayatınızla özdeşleştirdiğiniz zaman, bu bağlantıyı, ilişkiyi kurduğunuz zaman okumuş olduğunuz kitabın aklınızda daha çok kaldığını göreceksiniz. Ve son olarak 7. kuralımız rahat bir ortamda kitap okuma ve odaklanma. Kitap okurken kendinizi rahat hissedeceğiniz bir ortamda okumanız çok çok önemli. Etrafımızda dikkatimizi dağıtacak günümüzde çok şey var. Telefonlar, televizyon vesaire bir sürü dikkat dağıtıcı şeyler var etrafımızda. Bunlardan uzak bir ortamda okuma yapmak çok faydalı. Yanınızda sürekli telefonunuza mesaj gelirken bir kitaba odaklanmanız mümkün değil. Böyle bir okuma yaptığınızda zaten anlamanız da mümkün değil. Dolayısıyla rahat okuyacağınız, çayınızı kahvenizi yanınıza alıp rahat okuyacağınız bir ortam sağlamak ve odaklanmanız önemli. Eğer odaklanma sorunu yaşıyorsanız bununla ilgili de küçük bir ipucu size vereyim. Kitap okumaya başlamadan önce bir parmağınızı şöyle bir mesafeye uzatın ve 30 saniye parmağınıza konsantre olarak bakın. Bilimsel olarak bunun çok etkili olduğu kanıtlanmış. 30 saniye konsantre olduktan sonra kitabı okumaya başladığınızda beyniniz konsantre olmakla ilgili bütün kimyasalları salgıladığından zihniniz odaklanma konusuna sabitlenir ve çok daha rahat, çok daha dikkatli ve çok daha uzun süre kitap okuyabildiğinizi görürsünüz. Bunlar belli başlı bir takım özellikler.
Bunlara dikkat ederseniz okuduğunuz kitapları daha verimli okuyacağınızı düşünüyorum. Bu konuda söylenebilecek belki çok daha fazla söz var. Bana hangi kitapları okumalıyım ya da nasıl kitap okumalıyımla ilgili çok sık soru geliyor. Gelecekte de kitaplar ve okuma üzerine yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşması için beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.